Orhan hep sen
Buyurun.
Ah, anneannem de geldi.
Mehmet Ali Bey. Hazırız efendim.
Çekiyorum.
Bunu niye yapıyor ya? Hiç anlamıyorum.
Susar mısın Çisem?
Bir fotoğraf daha alıyorum.
Büşra, Ahmet gelmeyecek mi?
Gelmiyor, çok ağrısı var.
Tamam.
Çay vereyim mi abi?
Versene vallahi.
Canım benim, ben hallederim. Sen şeye bak.
Ee, ben turşu getireyim o zaman. Az kalmıştı, babam ister akşama.
Getir, getir. Afiyet olsun.
Benim bardağıma ne oldu ya?
Ha kırıldı o. Attık biz onu çöpe.
Sen burada yaşamıyor musun?
Etraf battı top.
Toplama, toplama. Bir konuşalım önce, toplarım ben. Otur. Sen o heriften boşanmadın mı Büşra? Aç bakayım kolunu. Kolunu aç, göster bana.
Abi vallahi bir şey yok.
Aç kolunu aç. Aç.
Yeminle yok bak.
Büşra. Güzelim sen niye hala o herif?
Benim hatamdı abi. Benim hatam olmasa...
Ne senin hatandı Büşra Allah aşkına? Bu işte hatasız bir kişi varsa o da sensin. Ben seni korumak için dört yıldır gıkım çıkmadan hapis yatıyorum. Sırf seni Babam mı? Sen ondan mı boşanmadın yoksa?
Yok abi vallahi o değil.
Bekle burada.
Abi, kur abi kurban olayım dur ne?
Bekle burada. Büşra, bekle. Kıpırdama bir yere. Babamı gördün mü?
Yok amca.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun dedim. İşim bitince geleceğim dedim. Bir rahat vermediniz be.
Büşra ile Ahmet hala evli mi?
Ha başladın yine gelir gelmez.
Ne yapacağım? Susup oturacak mıydım bir köşede? Baba bir soru sordum. Bunlar hala evli mi?
Evli.
Sen mi istedin?
Ben istedim evet.
Neden?
Sana ne? Sen evliliğin ne olduğunu biliyor musun? Evlendin mi hiç?
İzin mi verdi?
Alaydın İzmirli kıza gideydin, evleneydin.
Ben gitmek istemedim ki baba. Benim derdim hiçbir zaman gitmek değildi ki. Hiç anlamadın bunu. Ben ailemin yanında olmak istedim hep. Sevil benimle gelmeye razıydı. Burada benimle, sizinle yaşamaya, hayatını yakmaya razıydı kız.
Hayatını, burası cehennem çünkü.
Ben öyle demek istemedim baba. Sen benim ne demek istediğini biliyorsun.
Böyle ben biliyorum senin ne demek istediğini. Ben çok iyi biliyorum ne demek istediğini. Çok iyi biliyorum. Biz basit insanlarız senin için. Sen üniversitelerde okudun ya, abilerinden de, anandan da, babandan da daha iyi biliyorsun her.
Bir dakika ya. Konuyu nereye getirdin? Konu ben değilim, konu Büşra. Boşanması lazımdı o heriften. Bu eve senin yanına geri dönmesi lazım.
Bir daha soruyorum. Sen hiç evlendin mi?
Ben o herifi sakat bıraktım. Karısının abisi bıçakladı o adamı.
Ben mi dedim sana bıçakla diye?
O kız o evde neler çekiyordur? En ufak bir fikrin var mı?
Ben sana ne dedim? Karışma dedim. Evlilikte olur böyle şeyler dedim. İnişler olur, çıkışlar.
Kızın her yeri mordu be.
Ne bağırıyorsun be? Kim var senin karşında? Bu benim ailem, benim kurallarım. Ya benim sözümün üstüne söz söyleyeceksen gideceksin kendi aileni kuracaksın.
Bu benim de ailem.
Bu ailenin reisi benim.
Biraz değişir insan be. Şu kadarcık olsun değişir.
Ben değişmem. Ben neysem oyum.
Bayramın mübarek olsun baba.
Bayram bıraktın da
Büşra'm. Güzel kardeşim. Canım. Şimdi sana tek bir şey soracağım. Sen bu adamla devam etmek istiyor musun?
Abi şimdi Ödemiş küçük yer malum.
Bırak şimdi Ödemiş'i falan. Sen soruya cevap ver.
Yani kötü bir adam değil aslında da. Biraz bende de hata olunca...
Büşra, evet mi hayır mı?
Sabah mesela annemler bekliyor dedim. Bacağı tuttu dersin dedi. Yalan da değil. Ağrıyor bacağı biliyorum ben. Yoksa gelirdi yani.
Evet mi hayır mı Büşra?
Abi evlenmeden birbirimizi çok tanıyamadık da biz. Belki de ondan oldu diyorum. Hani daha iyi tanısaydık birbirimizi.
Soruma cevap ver. Devam etmek istiyor musun, istemiyor musun? Tamam, ben halledeceğim.
Abi gözünü seveyim yapma.
Sana söz veriyorum. Kimse kimseye zarar vermeyecek. Söz veriyorum. Ama sen de daha fazla zarar görmeyeceksin. Söz dedim bak. İstersen kitabı getir, el basayım.
Yok abi olur mu öyle şey?
Olur tabii. İnanmıyorsan getir.